Bugün hyaluronpen kalem uygulaması göstereceğim. Nasıl kullanıyorum, ne için kullanıyorum kısaca bahsedeceğim ben size. Hyaluron pen kalem mezoterapi, dolgu, selülit tedavisi için kullanılıyor. Saç mezoterapi için de kullanılıyor arkadaşlar. Bir gün ben şöyle bir ürün kullanacağım. Somon D N A ürün kullanacağım. Bu ürün arkadaşlar gençleştirmek için çok faydalı bir üründür. Kırışıklar yok ediyor. Biliyorsunuz genelde enjektörle deri altında enjekte ediliyor bu hyaluronpen kalem. Yıllardır bu cihaz kullanıyorum ben. Bütün mezoterapi işlem, uygulamalar yüzünde mesela şeyler, hyaluronik asit uygulamalar bu cihazla enjekte ediyorum ben. Çünkü iğnesiz, acısız, herkes çok kolay uygulanabilirsiniz siz de. Şimdi geçiyoruz uygulamaya. Hanımefendiler ve beyefendiler, zaten beyefendiler de kullanabiliyorlar bu cihaz. Gördüğünüz gibi ürün aldım enjektörde. Sonra cihaz üstünde kurdum ve şimdi uygulamaya geçeceğim. Genelde her yerde kullanabiliriz. Aslında bunu belli bir noktalar var. Ee, bilmeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir e, konu. Şimdi ben nazobiel bir noktalarda geçeceğim. Burası çok kolay bir uygulama arkadaşlar. Çok ufacık, bakın görünüyor herhalde. Çok ufacık bir kanatma oldu. Hiç acıtmadı, hiç hissetmedim. Bu kadar acısız bir uygulama ama çok faydalı. Bu enjektör sterildir. Sadece bir kere kullanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar hiçbir şey hissetmiyorum. Şimdi nazobiel bölgeleri bitiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dudakta uygulama yaptım. Hiç acı hissetmedim. Şimdi diğer tarafta yapacağım.
Biraz kanatıyor arkadaşlar. Hızlı atışıyla şey deri altında enjekte ediliyor bu cihaz. Ama hiç acı yok dediğim gibi. Bunu söylemek istiyorum. İğneden yorulan ya da iğneden korkan insanlar kolay kullanabilirler bunu. Çünkü acısız, iğnesiz bir uygulamadır. Her ürün alınca tabii ki cihazda ölçüleri değiştiriyor. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bu da çok önemli bir şey uygulama yaparken. Gözün kırpmak sebebi acıdan değil, cihazının sesten olabiliyor. Gördüğünüz gibi cihaz değiştirdim. Farklı bir cihazla yapıyorum. Birkaç çeşitli bir cihaz var. Tabii ki en iyisi seçmemiz gerekiyor. Çünkü profesyonel olmak cihazının en önemli bir şeydir. Bu da aynı işlem yapıyor. Biraz fazla bir atış var. Daha hızlı atış var bu cihazda. İşte görüyorsunuz renk de farklı. Devam ediyoruz şimdi uygulama. Bu cihazla bütün uygulamalar, mezoterapi, dolgu, selülit tedavisi, zayıflama tedavisi, bütün uygulamalar kullanabilirsiniz. İşte tekrar söylüyorum, çok önemli bir şey. İğne korkan insanlar için çok güzel bir uygulamadır. Evde siz de kullanabilirsiniz. Yani zaten T B cihaz olduğu için elde çanta ile taşıyabiliyorsunuz. İşte devamlı da getireceğiz şimdi uygulamamız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane hyaluronpen kalem kullandım. Uygulama yaklaşık beş dakika önce bitirdim. Biraz pembelik var yüzümde ama beş dakika sonra hiçbir şey kalmaz. Şu anda biz Şişli'de Katerina Stil Akademi Güzellik'teyiz. Herkese bekliyorum. Gelmeniz çok kolay. Metrobüs hem de metro çok yakın. Yaklaşık iki yüz metre mesafemiz var. Herkese bekliyorum. Bir sonraki videoda dudak dolgusu nasıl yapılıyor bu cihazlarla onu göstereceğim arkadaşlar. İnsan kendisi sevmesiyle güzellik başlar. Abone olmaya da unutmayın. Görüşmek üzere.